Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Yerlisiniz. Bugün kendi oluşturmuş olduğum desteğiyle beraber maç atacağız. Umarım keyifli, eğlenceli bir maç çıkartırım diye ümit ediyorum.
Tabii efendim.
Şimdi Pasroyal'e, yani daha doğrusu Clash Royale'e geçen paradom aldım. İlk defa hayatımda ilk defa Clash Royale'e para yatırdım bu arada. Kendimi çok enayi gibi hissettim, bilmiyorum, garip geldi. Kürt Harun mu? Bir bol şans diyelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu.
Ben de ismimi Türk Sins yapacağım. Neyse. Bu arada klan kurdum arkadaşlar. Keşke mega atmasaydık ya. Gereksiz bir şekilde attık ama neyse. Klan kurdum. Klana gelebilirsiniz ve Telegram adresini açıklama kısmına yazarım. Oradan da Telegram'a katılabilirsiniz derken bizde çarpma yoktu değil mi? Salak gibi gittik, çarpmaya bıraktık da tomruk aldık ya. Bazen öyle aptal şeyler yapıyorum ki ben bile kendimi sorguluyorum açıkçası. Önce şöyle bir çete. Sonra iskelet fıçısında bir tomruk yeterli olur. Oğlum iskelet fıçısının patlaması ne kadar çok hasar veriyorum şöyle. Neyse bizde de var aynısı, sıkıntı yok. Şöyle bir iskelet. Hiç kule hasar yemeyelim dedik de gereksiz bir atak yaptık şu anda yani. Çok bir anlamı yok. Ama onlara bir şey atmazsa biraz kule hasar çıkartacağız ya temizinden. Aynen düşündüğüm gibi oldu.
Aynen aynen.
Yani bir de demek ki kulede patlasa artı kuledeyken vursak daha güzel olacak. Hep aynı yere atmaya devam mı edeceksin? Yoksa söveyim mi? Şimdi iskelet kral için inşallah şeye basarsın da ben de eline bir saplarım. Tamam. Biraz geç bastık. Keşke erken bassaydık. Bizim kelebeklerin seviyesi de düşük olduğu için pek bir iş yapamıyoruz buradan ya. Madem çarpmayı çıkardın elinden, ben Goblin çetesiyle bir yardım alayım bizim yeşil yaratıklardan. Artı tomruk vesaire atmaya gerek yok onlara ya. Ama burada
Senin kafanı sik.
ananı sikeyim, fake yedim. Yok yok, şaka yaptım. Niye böyle bir salaklık yaptın ki? Bak beni de şaşırttın mesela. Bir iskelet fıçısı artı o kuleye zıplarsa benim için çok iyi olur. Diyecektim. Ulan kartopu olsa bile çok iyi iş yapardı şu an ya. Zıpla yavrum. Oh çok iyi işte bu. Şeyde geç attı. Güzel oldu, güzel. İyi iyi. İyi, bunu sevdim. Şöyle bir top. Artı yarasa, ananı sikeyim. Yarasayı çok salakça kullandık ama neyse, sıkıntı yok ya. Kuleye gelene kadar zaten öldü bile. Buna başka bir şey atmaya gerek yok. Güzel savunma yaptık burada ya. Şaka maka bir yana. Şöyle ortaya doğru mega şövalyeyi bırakalım. Artı ona tomruk atarız. Başka hiçbir şey atmaya gerek yok zaten. Ama yanlış atarsam yarrağı yerim. Tamam, güzel güzel. İyi attık. İyi, İlyas bunu beğendi. Şimdi eyvah, kule şeyi görmüyor bu arada. Daha kötüsü olamazdı. Şimdi yarasaları elimde hazır tutuyorum. Çarpma atabilir çünkü onlara. Aynen.
Gerçi atsa da bir şey değişmeyecekti ama neyse atmış olduk en azından. Şöyle Dart Goblin'i artı tomruk atalım. En azından çok daha hasar yemeyelim diyecektim. Tam ya güzel hasar çıkarttık şaka maka.
Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
İyi iyi. Artı şöyle bir mega atalım. En azından direkt kuleye vurmasın şey. Bizim emmimiz. Artı bir... Em, oğlum ya. Çarpma almayan kafama sokayım ya. Vallahi. Megacım sen zıplarsan kule iş biter. Diyecektim. Zıplamadın ama. Büllüğün sağ olsun. Geriden oynayabiliriz ya. Çok fazla agresif yapmayalım. Maçı da satmayalım. Derken direkt benim basış. <laughs> Sat. İnşallah satmamışızdır. Tamam en azından cehennem ejderini beleşten eritmiş olduk. Vur oğlum oradan bir tane. Güzel tamam. Böyle çıtır çıtır hasarlar veriyoruz. Çıtır çıtır. Artı onlara bir kelebek atalım. Güzel. Buradan yine sağlam bir iş çıkartacağız. Ama öncesinde Goblin çetesi artı tomruk. Çünkü cehennem ejderini atacağı için böyle bir saldırı yapmak istedim derken yakalandı zaten. Allah bereket versin. Güzeldi. Anılar kilitli mi? Kürt. Ne yapıyorsun be?